Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Borsadan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor sevgili arkadaşlar. Evet, bugün Borsa İstanbul'da hafif bir satış baskısı vardı. yüzde bir nokta on beşlik bir negatiflikle tamamladık günü beş bin iki yüz altmış bir puandan. Ve arkadaşlar sizlere biz haber vermeye başlıyoruz. Bugün kamu aydınlatma platformu oldukça yoğun çalıştı ve bütün şirketlerden çok büyük haberlerimiz var. Bu ilk haberimizle başlıyoruz. Evet, Hacı Ömer Sabancı Holding Anonim Şirketi Sahol'dan pay alım, alımı var. Evet, büyük miktarda bir pay alımı var ortaklar arasında yani. E, baktığınız zaman beş milyon iki yüz yirmi beş bin T L nominal değerli Hacı Ömer Sabancı Holding Anonim Şirketi payları satın alınmış arkadaşlar. üçüncü ayın ikisi iki bin yirmi üç tarihinde Borsa İstanbul'da pay başına kırk dört yirmi dört ile kırk beş yirmi altı ağırlıklı ortalamadan olarak kırk dört yetmiş sekiz fiyat aralığından olmak üzere toplam beş milyon iki yüz yirmi beş bin T L nominal değerli Hacı Ömer Sabancı Holding Anonim Şirketi payları katılma paylarının tamamına sahip olduğum serbest özel fon tarafından alınmıştır. İşlem detaylarına ilişkin bilgiler aşağıdaki tabloda verilmektedir diyor. Tabi bu açıklamayı yapan kim arkadaşlar? Sabancı ailesinden e, alınan bir e, şey ve bugün de özellikle Sabancı Holding'in pozitif kapattığını da belirtelim. Evet, ad, soyad, ticaret ünvanı Serra Sabancı. Serra Sabancı'nın serbest özel fon tarafından alınmış, Serra Sabancı'ya ait olan beş milyon iki yüz yirmi beş bin adet lot arkadaşlar. Burada da göreceksiniz işte alıma konu olan paylar beş milyon iki yüz yirmi beş bin e, Türk lirası değerindeki paylar satın alınmış arkadaşlar. Ve kırk dört nokta seksenden tamamladı bugün Sabancı Holding. sıfır nokta seksen bir değer kazandı. Borsa İstanbul'un değer kaybettiği bir günde böyle bir performans göstermesi e, bu büyük alımın da etkisi olduğunu gösteriyor sevgili arkadaşlar. Evet, çünkü işlem yapılan tarih bugün arkadaşlar. Yani daha eski bir tarih değil bugün. Evet, Hacı Ömer Sabancı Holding Anonim Şirketi olan Sahol paylarından bugün Sahol aile, Sabancı ailesinden bir kişi tarafından beş milyon iki yüz yirmi beş bin T L nominal değerli pay satın alınmış sevgili arkadaşlar. Bunun haberini sizlere duyurduk. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Zaten bugün Sabancı Holding'in özellikle açıklamış olduğu bu bütçeyle, bütçesiyle birlikte oldukça iyi bir performans göstermesi bekleniyordu. Buna rağmen yine de az yükseldiğini görebiliyorum. sıfır nokta seksen bir ile. Çünkü şirketin neredeyse yapmış olduğu kar arkadaşlar şirketin bütün değerinin yarısı kadar. Yani borsadaki değerinin. Yani hisse bu kadar aslında ucuza kalmış. Ama tabii holdingler bu şekilde bu prim yapmıyor. Aynı şekilde mesela Koç Holding'de e, böyle devam ediyor. Evet dostlar, tekrar hatırlatalım. Bir yatırım tavsiyesi olarak almayın buradaki bilgi, bilgileri. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi çok çok mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum.